Şimdi bizim çocuklarımız Türkiye'de üniversite kazanınca ilk olarak oğlum kazandı. Sonra iki üç sene sonra kızım kazanınca eşim şöyle söyledi. Sen git çocukların başında dur ve orada doktor haklarını da kazanmaya bak. Sonra da ben geleyim dedi. Ve biz bu şekilde yavaş yavaş Türkiye'ye yerleştik. Yani öğrenci olduk, çocuklarla beraber dershanelere yazıldık, eğitimler aldık ve çocuklar yerleştiler. Allah'a şükür şimdi okuyup bitirmişler ama bizim geliş hikayemiz böyle oldu ve o sürede de hem çocuk yetiştirmeye baktım, hem doktorluk haklarımı almakla uğraştım. Aynı zamanda da geleneksel tıbbın bildiğiniz bu dalıyla uğraşmaya, hem eğitimler almaya, eğitim vermeye ve sonra da bunları kitaplaştırma işiyle ilgilendim. Türkiye'de oturduktan, yaşadıktan on sene sonra Türk vatandaşlığını aldım. Ben ve küçük oğlum. Diğerleri hala alamadılar. Çünkü onlar bundan faydalanamadılar. Alırlar yani. Mental, mental sözü aslında bir tıbbi terim olup İngilizce kökenlidir. Zihinsel demektir. Yani hastalıkların bu sizin söylediğiniz e, tıbbın dışı değil de aslında tıp bir tanedir, e, bütündür. Hem o ola geleneksel olarak hem de e, modern tıp olarak aslında birliktedir. Yani çünkü Dünya Sağlık Örgütü de şunu söylüyor. Sağlık şey demektir. Sadece sakatlık ve hastalık halinin olmaması demek değil. İnsanın zihinsel, ruhen bir de sosyal bakımdan iyi olma halidir. Yani insan aslında bir sosyal varlıktır. E, zihnimiz var, düşüncemiz var, duygularımız var. E, bunların hepsinin iyi olduğu zaman biz olumlu, üretim, üretken bir insan olabiliyoruz, mutlu olabiliyoruz. E, benim de amacım hep bunları bir araya getirmek. Aslında tıbbın bir olduğunu ve bu şekilde de devam etmesini sağlamayı e, amaçlamak, buna yardımcı olmak. Küçük bir nebze de olsa insanların doktora giderken bir içlerine de bakması gerektiğini, ben ne yaptım, ne ettim, kime kızdım, kime öfkelendim, kimi affetmem gerekiyor, ben bu gece ne düşündüm, kimin hakkında neler e, kurguladım, e, düşmanlarımı aradım demektense bir içine bakıp da bir güzel bir iç yolculuğu bakmak. Hani mental tedavi şudur. Biz doktor bizim, biz doktorlarda fiziksel bedeni iyileştirirken hastanın da kendi duygusunu, düşüncesini iyileştirmesi. Yani insan hastalandıktan sonra bazen söylüyor ya, bak bunu keşke yapmasaydım. O hastalık anında aklına bir şey geliyor. Birine yaptığı bir iyilik veya birinden incindiği, kırıldığı, birini üzdüğü. Bunu yapmasaydım. Ya o anda insanın en yumuşak hali mi desek, kalbinin çok e, merhametli olduğu anda insan aslında her şeyi biliyor.
Sadece bu zamanın bu stresli halinde e, o kadar stresliydi ki kendimiz hakkında düşünmeye zaman bulamadığımız halde bunları fark edemiyoruz. Kim ne yaptığını, ne ettiğini, nerede e, kimise kırdığını herkes çok güzel biliyor aslında. Ee, örnekler verirsek en basiti mesela e, gastrit dediğimiz hastalıklar. E, bunları nasıl tanımlıyor? Tıbbi olarak bu organ ne iş yapıyor? Sindirmekle meşgul. Değil mi? Midemiz sindiriyor. E, peki bazen sindiremiyor. Gaz oluşur, rahatsız olur insanlar, e, ağrı oluşur, kötü koku oluyor e, kolu ve bu zaman doktora gidiyoruz. Bazen endoskopiye yönlendiriyoruz. E, tamam bunları yapalım. Zamanında teşhis konusu ama sindirmek derken biz hayatta neyi sindireme, sindiremiyoruz şu anda? Kimin konuşmasını, e, kimin konuşmaları bize çok ağır geliyor? E, hangi olaylar, hangi kişiler, hangi grup insanlar, hiç görmek istemediğimiz, tahammül edemediğimiz insanlar var mı? Veya bir dudak ucu da olsa bir selamlaştığımız insanlar var mı? Hangi dereceyiz? Yani bu bağlanmanın beş derecesi var. Bu fanatizm derecesine geldiği zaman insan çok dediğimiz metaplazi dediğimiz yemek borusunun hastalığına bile yakalanıyor. Yani insan sadece kendi grubunu görüyorsa dünyada, başka grupları bu futbol takımından örnek alırsak, o takımdaki insanları hiç görmeyecek, hiç onlara düşman bir duruma gelmişse artık o hastalanmıştır demektir.
Hastalık bu.
Şimdi kitabın insanları kabul etmemiz gerekiyor. Biz insanlar değişemeyiz. Sadece kendimizi değişebiliyoruz. Ee, sadece kabullenmek, bu insanlar böyledir demek ve çekilmek, yargılamamak, olanı olduğu gibi kabul etmek. Biz ne yapabiliriz kendimiz için? Ona çözüm odaklı ilerlememizi, yaşamamız gerekiyor. Biz orada takılıp kaldığımız zaman tabii biz de yargılarımızla kendimizi hasta edebiliriz. Çok depresyonlara düşebiliriz. Bunları yapmamak, küçücük şöyle kitap elimizde olursa bakabiliriz. Hani bunu reflü bana ne söylüyor? Astım bana ne söylüyor? Panik atak bana ne söylüyor? Panik atak mesela reddedilen duygular. Hani biz duygularla ilgili e, kitap yazdığım için şunu söylüyorum ki insanoğlunun en e, zayıf tarafı duygulardır diyebiliriz. Çünkü duygular bazen çok şişirtilebilir, bazen çok küçümsenebilir. Bazen görmezden geliyoruz, hissediyoruz ama görmezden geliyoruz. O da uzun süre durabilmiyor e, bir yerde, bir şekilde ortaya çıkacaktır. E, Reddedilen duygularımız mı var? Mesela panik atak yaşıyoruzsa. Hangi duyguları reddettik? Buna bakıp kendine insan bir küçük bir e, yol çizebilir. Reddetmemek için ne yapabilirim?
Bunun üzerinde kendini geliştirebilir. E, reddetmeyip de hani duyguyu ortaya çıkartmak. E, psikosomatik hastalıklar grubu var mesela, biliyorsunuz. Çok büyük yelpaze hastalıklar. Onların tanımı şöyledir mesela. İnsan duygusunu ifade etmediğinde duygu o yakındaki organı ele geçiriyor. Onu kısmi ya tamamen işlevsi, işlevini bozuyor. Ve bundan sonra artık insan artık organın diliyle, hastalığın diliyle konuşmaya başlıyor. Ben şeker hastasıyım diyor. Konuşmadı ya, duygularını ifade etmedi. Ben tansiyon hastasıyım. Ben panik atağım. Ben uykusuzum. Bu şekilde kendini artık e, organ konuşmaya başlıyor. Hastalık konuşmaya başlıyor. Bu yüzden duyguları görmezden gelmek değil, onları doğru yönlendirmek hayatımızda çok önemlidir. Ve bu duyguyu hangi düşünceye göre hissediyorum? Bu düşüncenin kökeninde ailemden gelen hangi öğretiler var? Öğretileri değişmem mümkün mü? Annem, babam, dedem bu şekilde yaşadılar. Benim de öyle yaşamam gerekiyor mu? Bu çağdaş zamanda neyler değişmem? Onlar her şeyi doğru mu yaptılar? Tabii saygımızı koruyacağız ama biz değişebiliriz. Kendimizi değişebiliriz. Biz değiştiğimiz zaman çevremiz de değişecektir otomatik olarak. Bu şekilde ilerleyebiliriz. Kılavuz kitabı gibi diyebiliriz. Hani bu bir roman değil, bunu bitireyim e, sonuna kadar değil. Çevremizde, kendimizde olan bir hastalık veya bir durum varsa küçücük açıp kendimize yol izleyebiliriz. Kalp krizi geçiren bir yakınımız varsa hangi acaba derin duygularını bastırdı, nasıl yaşadı? Ee, erkekler ağlamaz e, teorisi var biliyorsunuz. Evet. E, hani taş gibi olacak diye adam kalbini taşlaştırdı. Sonunda bir gün pat diye. Yani bunlar nerede? Öğreti değil mi? Erkekler ağlamaz, hatta şarkı bile var. Yani niye ağlamasın ki erkek? Onun canı can mı değil? O kendini ifade edemez mi? Kadınlar paradan anlamaz. Anlamaz mı? Kadınlar paradan çok gayet güzel de anlıyorlar şu anda. Yani bu öğretileri değişmek bizim hayatımıza gerçekten çok değer katıyor. Nasıl bir ortamda büyüdük? Yani biz çocuktuk, bize yabancılardan kendini koru, yabancılarla konuşma, akşamlar dışarıya çıkma söylenildi. Tabii o zaman için doğru olabilirdi. Şimdi de doğru mu? Bir yabancı bana nasıl bir zarar verebilir? Tabii aklımızı kullanalım, zihnimizi kullanalım. Ama da o insanda artık o sınırlamalar kaldırıldı biliyorsunuz. Yani bir dünya haline geldik. Dünya vatandaşı olmak haline geldik hepimiz. Yabancı da insandı, biz de insanız. Onun gayet güzel konuşulur da, dil öğrenilir, onun medeniyeti öğrenilir. O bize zarar vermez düşüncesi bizi nereye götürür? Yabancı görerken kaçıp gizlenmek bizi hangi e, etapa götürür? E, bunlara bakmamız lazım. Birçok hastalığa, migren hastalığı mesela kadınlarımızın Çok e, e, muzdarip oldukları hastalıklardan. E, mental tedavide şunu söylüyor. Kişinin şahsiyeti değiştirilir. Hani bir öğretmen olmak isteyen bir hanımefendiye senden güzel bir ressam olur. Sen bunu yapma veya sen doktor olursun. Ama onun fikrinde hep çocuklarla ilgilenmek var. Çocuklara güzel güzel, o çocuk için doğulmuş, e, fıtratı öyle. Ama onu doktor yapan veya ressam yapan anne baba orada onun mutsuz olduğunu e, görebiliyor da yaranamadık diyor mesela. Doktor oldu, öğretmen olacaktı, e, çocuklarla uğraşacaktı ama onun mutluluğu oradaydı. Şimdi e, burada bir şahıs değişmesi, kimlik değişmesi her zaman içinde onun bağıran bir ses var. Ben değiştirildim. Mesela çocuk gelinler, çocukken evlendirilen insanlar. Belki sonradan ben bunu mühendis olacaktım, doktor olacaktım, öğretmen olacaktım diyor ama olamamış. Orada kesilmiş bir hayat var.
Evet.
Şimdi ben bunu söylemek istiyorum. Bunları kınamak için veya bunlara üzülmek için söylemiyorum. Hayat o kadar değişti ki. Şimdi yetmiş yaşında da üniversite okunur, elli yaşında da okunur, e, e, ihtisas değişiklikleri yapılabilir. Çok açık e, yönlü kurslar, eğitimler, her şey yapılabilir. Ama migren hastasına siz söyleseniz ki, peki annen baban senin hayatını değiştirdi veya bir abin, ablan, sen ne olmak isterdin? O zaman şaşırıyor. Çünkü o kadar oraya takılmış kalmış ki ya anne babanı bir düşman, aileni bir artık ona zarar veren bir varlık gibi görmeye başlamış ki kendi yolunu bilmiyor. Ne çizecek, ne yapabilirim? Tamam, o zaman çocuktun, gittin başka bir üniversite. Şimdi yenisini oku. Okuyabilir misin? Hayır, okumuyor. Demek ki burada yine suçlama. Hani dış alemi suçlayarak kendini e, doğru çıkarma yine öne çıkıyor ve aslında bütün sorunların kökünde bu suçlama yatıyor. Herkesi suçlayarak kendim rahatım, benim bir şeyim yok yani sorunum yok. Ama bunun kökü nereye varıyor? Sorumsuzluk.